Murat Ağırel, Cumhuriyet Gazetesi, Tele bir soruşturması ve Ekrem İmamoğlu. Türkiye bir kez daha sabaha bir operasyon haberiyle uyandı. Yine uzun süredir iktidarın politik rakibi konumundaki İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ve çetesi hedefteydi. İstihbarat ve terörle mücadele ekiplerinin yürüttüğü operasyon casusluk suçlamasıyla başlatıldı. Tele bir kanalına yapılan baskın, kanal canlı yayındayken gerçekleşti. Yayın kesilmedi. Kameralar aramayı, izleyiciler demokrasinin sinir uçlarını izledi. Soruşturmanın merkezinde kamuoyunun adını ilk kez duyduğu bir isim yer alıyor. Hüseyin Gün. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına göre Gün, İngiliz, Amerikan ve İsrail istihbarat servisleriyle bağlantılı. Aynı zamanda FETÖ'nün bazı üst düzey isimleriyle temas kurmuş. iki bin on dokuz seçimlerinde İmamoğlu'nun kampanya direktörü Necati Özkan'la birlikte çalıştığı, hatta ona talimat verdiği öne sürülüyor. Savcılık Gün'ü İmamoğlu çıkar amaçlı suç örgütü yöneticisi olarak tanımlıyor. Olayın başlangıcı neredeyse bir casusluk filmi gibi. Gün'ün üvey oğlu babasının ajan olduğunu söyleyerek yüz on ikiyi arıyor. Cep telefonu ve el yazılı belgeleri polise teslim ediyor. Sonrasında devreye MASAK ve MİT giriyor. MASAK raporuna göre Gün'ün herhangi bir ticari faaliyeti olmamasına rağmen yüklü miktarda yurt içi ve yurt dışı para transferleri yaptığı seksen beş milyon T L'yi nakit olarak çektiği tespit ediliyor. MİT raporunda ise Gün'ün İngiliz vatandaşı Chris McGrath'la temaslı olduğu belirtiliyor. McGrath, İngiltere'nin Siber İstihbarat Kurumu G C H Q'da görev yapmış bir isim. İkilinin iletişimi WhatsApp ve şifreli mesajlaşma uygulaması Work üzerinden gerçekleşmiş. Gelin görün ki bu soruşturmada dönüp dolaşıp tutuklu İ B B Başkanı, Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu'na bağlandı. Ekrem İmamoğlu, Necati Özkan, gazeteci Merdan Yanardağ ve toplam on beş kişi hakkında casusluk suçlamasıyla işlem yapıldığı açıklandı. İddialara göre İ B B'nin İstanbul Senin uygulaması üzerinden dört milyon yedi yüz bin kullanıcının verisi, İ B B Hanem alt uygulaması üzerindense on bir milyon vatandaşın sandık verileri yabancı ülkelere sızdırıldı. Soruşturma dosyasında kişisel verileri hukuka aykırı ele geçirmek, vergi usulü kanununa muhalefet ve örgüt üyeliği suçlamaları sıralanıyor. Ancak bu iddiaların bazıları gerçeklikten çok siyasetin gölgesinde şekilleniyor. Zira bugün bırakın dört buçuk milyon kişiyi, seksen beş milyon Türkiye Cumhuriyeti vatandaşının kişisel verileri yıllardır dijital mecralarda dolaşıyor. Kimlik numaralarından adreslere, e-posta bilgilerinden banka kayıtlarına kadar her şey. Forumlarda, Telegram gruplarında, dark web'de satılıyor. Üstelik bunu yapanlar çoğu zaman çocuk yaşta kişiler. Bu bilgilerle şantaj, dolandırıcılık ve tehdit suçları işliyor.
Ama bugüne kadar tek bir casusluk operasyonu yapılmadı. O halde mesele veri güvenliği değil, siyasi güvenlik. Bu yeni dosyayla birlikte Ekrem İmamoğlu hakkında açılmış on ikinci dava oldu. Y S K üyelerine hakaret, Beylikdüzü ihalesi, bilirkişi tartışması, usulsüz harcama soruşturması, Başsavcı Akın Gürlek'e yönelik sözleri, Şadi Yazıcı'ya hakaret, rüşvet, yolsuzluk, P K K'ya destek diploma tartışması. Liste uzayıp gidiyor. Her biri farklı başlık altında açıldı ama hepsi aynı hedefe yönelmiş durumda. İstanbul'u kazanan adamı siyaseten kaybettirmek. Elbette yargı süreci devam ediyor. İddianameler hazırlanacak, suçlamalar değerlendirilecek. Kimileri belki doğrulanacak ama bugünden görünen şu: bu dosyalar birer adli soruşturmadan çok politik mühendislik operasyonuna dönüşmüş durumda. Casusluk soruşturmasına bile İmamoğlu'nun adı ekleniyor. Ne düşünülüyor yani? İmamoğlu'nun ajan olduğunu mu söyleyeceğiz? Dilek İmamoğlu'nun isyanı haklı. İmamoğlu son incelemelere göre Roma'yı da Ekrem İmamoğlu'nun yaktığı iddia ediliyor diyerek konuyu tiye aldı. İktidarın kurduğu mutlak düzeni bozan, halkın iradesini temsil eden her figür sonunda cezalandırılıyor. Keza Merdan Yanardağ'da atmaya çalışılan bu çamur tutmaz. Güneş balçıkla sıvanmaz. Sırf sosyalist diye Yanardağ'ın yıllardır iktidardan gördüğü eziyete şahidiz. dört yüz yıl önce Galileo Galilei dünya dönüyor dediği için Engizisyon tarafından yargılandı. Hakikat değişmemişti ama iktidarın kulağı o gerçeği duymak istemiyordu. Galileo'nun cümlesi tarihe bir direniş biçimi olarak geçti. Yine de dönüyor. Bugün Türkiye'de yaşananlar da bundan farklı değil. Birileri gerçeği söylemeye, hakikati aramaya devam ettikçe sistem dönmeye devam ediyor. Galileo'yu susturan Engizisyon sadece kilisenin değil, korkunun kurumsallaşmış halidir. Korku aklı değil itaati sever. Bugün de benzer bir atmosferdeyiz. Sorular yasak, sorgulayanlar hedefte. Fakat tarih hep aynı gerçeği hatırlatır. Gerçek susturulamaz, sadece ertelenir. Çünkü eninde sonunda tıpkı Galileo'nun dediği gibi yine de dönüyor.